Mesleki ve Teknik Eğitim Yoluyla Sosyal ve Ekonomik Uyum Projesi kapsamında Antakya Yıldız Selahattin Mıstıkoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yeni atölye açıldı. Çocuk Gelişimi ve Eğitim Atölyesi'nin açılışına İl Milli Eğitim Müdürü Mesut ÇERKO ve ATSO Başkanı Hikmet Çinçin'le öğretmenler katıldı.
Toplum halinde yaşatır.
Buradaki açılışın ardından katılımcılar, SEUP projesi sektörel buluşmalar faaliyeti kapsamında bir otelde toplantı düzenlendi. Açılışta konuşan SEUP projesi iletişim uzmanı Eda Zaloğlu, projenin özelliklerini ve kapsamlarını anlattı.
Projemizin genel amacı bildiğiniz üzere biz gençlere kaliteli ve erişilebilir bir mesleki eğitimi verilmesi için çaba sarf ediyoruz bu proje kapsamında. Özellikle bizim derdimiz şu, gençlerimiz tam donanımlı, tam ekipmanları tam olan, son teknolojiyle donatılmış olan atölyelerde eğitimlerini alsınlar. Biz bu gençlerimize eğitim imkanında yol, onun dışında kıyafet, yemek gibi giderleri olmasın, masrafları olmasın, onlar sadece eğitimlerini düşünsünler diye biz bütün desteği veriyoruz proje kapsamında. Önce sosyal olmak üzere sosyal ve ekonomik uyumunu artırmak, Türkiye'nin ekonomik ve sosyal gelişimine katkı sağlamak, Hatay'ımızı geliştirmek, sosyal ve ekonomik özellikle gelişimine katkı sağlamak ve öğrencilerimizi mesleki eğitime teşvik etmek projemizin temel amaçlarından biri.
İl Milli Eğitim Müdürü Mesut ÇERKO ise konuşmasından nitelikli iş gücü kazanımına ihtiyaç olduğuna dikkat çekti.
Bakanlığımızın son yıllarda mesleki ve teknik Anadolu liselerine, mesleki eğitime verdiği önem her geçen gün artmakta. Geriye dönüp baktığımızda özellikle son birkaç yıl içerisinde ilimizdeki durumu da gözden geçirdiğimizde inanılmaz devrim niteliğinde hem yenilikler yapıldı hem de üretimler yapıldı. Son dönemde yapılan değişiklikler, yeni düzenlemeler meslek liselerinin öneminin artmasına, meslek liselerine dönük olumsuz algının ortadan kaldırılarak olumlu yönde değişmesine büyük etkisi olmuştur. Gelişme yolunda ilerleyen ülkemizin kalkınmasında ve üretimin, ihracatın artmasında uygulamayı bilen, alanındaki gelişmelere hakim, yetişmiş insan gücüne ihtiyacımız bulunmaktadır. İhtiyaç duyulan noktalara işin ehlinin yetiştirilmesi için sürekli olarak iletişim halinde olacağız.
Konuşmaların ardından SEUP projesinin sunumu gerçekleşti ve SEUP yatırımları anlatıldı.